Merhaba arkadaşlar. 1800 sayısının pozitif bölen sayısı, negatif bölen sayısı, tam bölen sayı ve asal bölen sayısını bulalım. Bunu bulabilmek için önce 1800 sayısını asal çarpanlarına ayıracağız. 2'ye böldük 900, 2'ye böldük 450, 2'ye böldük 225, 3'e böldük 75, 3'e böldük 25, 5'e böldük 5, 5'e böldük 1. Bu sayı artık 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 2'dir. Pozitif bölen sayısı bulunurken üstlere 1 ekleyip çarpıyorum. Yani 3 artı 1 4 çarpı 2 artı 1 3, 2 artı 1 3 çarpımları 12 36 olmuş olur. Negatif bölen sayısı pozitif bölen sayısına eşittir. Tam bölen sayısı bu ikisinin toplamı, yani pozitif bölen sayısının iki katı diyebiliriz. Eşittir 72. Asal bölen sayısı ise tabanda oluşan asal sayıların adedi. 1, 2, 3 tane farklı asal sayı var. 3 adet asal böleni vardır. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.